Programımıza katıldığınız, paylaştığınız detaylar için diyelim ve arkadaşımız Burak Karagöz'e gideceğiz. Yanında değerli bir konuğu var. Burak, hoş geldin yayına diyelim ve sana söz bırakalım hemen.
Ece, teşekkürler. AYD Başkanı Sayın Nuri Şapkacı ile beraberiz. Biliyorsun AVM endeksi her ay açıklanıyor düzenli olarak ama bir genel değerlendirmesi oldu bugün 2024 yılına ait. Ben de hemen Nuri Bey'e soracağım. Efendim, şimdi endeksi dediğim gibi açıklıyorsunuz her ay. Bir genel olarak baktığımız zaman endeksi, tabloyu nasıl değerlendirmek, nasıl okumak lazım?
2024 yılı 2023'e kıyasla yaklaşık %65'lik cirolarda, perakendecilerin cirolarında bir artış oldu alışveriş merkezlerinde. Bu kategori bazında da farklılıklar gösteriyor. Özellikle 2024'ün ilk yarısında kategori bazında oldukça farklılıklar olmasına rağmen ikinci yarıyla beraber adet satışlarında da düşme yaşandı. Ancak Aralık ayı itibariyle baktığımızda, Aralık Aralık kıyasladığımızda yüzdesel artış olarak enflasyona çok yaklaştığını düşünüyoruz. 2025 yılı itibariyle de bunun bu şekilde devam edeceğini öngörüyoruz.
Nuri Bey,
Ziyaretçi sayılarında da endeksi çıkarttık. Orada da 2023'e kıyasen toplamda yaklaşık %2'lik bir artış var.
Nuri Bey, turist satışlarındaki düşüş devam eder mi 2025'te de?
2024'teki turist satışındaki alışverişlerindeki düzeye baktığımızda beklentimizin oldukça altında kaldı. Bunu perakendeci dostlarımızdan da net olarak görüyoruz. Yaklaşık %35 ile 40 civarında bir düşüş yaşandı özellikle turizm tarafındaki alışverişte. 2025'te de aynen bunun devam edeceğini öngörüyoruz. Bu anlamda da herkesin biraz daha hassas olması lazım.
Şimdi 2025'te adetsel ve cirosal büyümeler nasıl ilerleyecek?
Cirosal olarak baktığımızda artık bütün alt segmentler, perakende alt segmentleri enflasyon bazında artış göstermeye başladı. Birbirinden kopukluklar çok az. Enflasyon düzeyinde büyüyeceğini düşünüyoruz. 2025'i tahmin etmek gerekirse 25 ile 24'ü kıyasladığımızda toplamda yaklaşık %28 ve 30 civarında bir büyüme olacağını görüyoruz. Enflasyon oldukça paralel. Ziyaretçi sayılarının da 2024 ile kıyasen yaklaşık aynı kalacağını öngörebiliriz ama tabii turizm tarafında alışveriş tarafı negatif olarak etkilenecek diye öngörebiliriz.
Hangi kategoriler öne çıkacak bu sene?
Özellikle satın alma tarafındaki düşüşten, satın alma gücündeki düşüşten dolayı daha ekonomik tarafta, yani özellikle hobi tarafında, kozmetik tarafta daha fazla alışverişin, temel gıda ürünlerinde daha fazla alışveriş olacağını öngörüyoruz. Tekstil tarafındaki düşüş, gidişlerin, satışların daha az olacağını öngörüyoruz. İnsanlar ihtiyaca yönelik alışveriş yapacaklar. 2025 idare etme yılı olarak görüyoruz.
Şimdi birkaç genel soru da sormak istiyorum müsaadenizle. Özellikle faiz politikasındaki değişim Finansallarınızı ve borçluluk durumunu nasıl etkileyecek?
Özellikle döviz kredileri olan alışveriş merkezi yatırımcıları dövizin son birkaç sene içerisinde daha stabil kalmasıyla beraber borçlarını ödeyebilecek pozisyona geldiler. Bu aslında yatırımcıları pozitif etkiledi. Faiz tarafındaki düşüşlerle beraber belki finansman imkanlarında daha ön plana çıkması, daha alternatifler yaratılması boyutunda baktığımızda da sene sonuna doğru bu imkanların artmasıyla beraber belki yatırımlar hız kazandırabilir. Özellikle perakendeciler tarafında halen alışveriş merkezlerinde mağaza açma iştahının devam ettiğini net olarak söyleyebiliriz.
Şu an itibariyle Türkiye'de zorda olan AVM sayısı yüksek mi?
Geçmiş 5 senede, 5 sene önce yapılan bazı mevzuattaki değişikliklerle biliyorsunuz zorlandı alışveriş merkezi. Bunun yanı sıra zorlanan AVM'ler de oldu. Konkordata ilan edenler oldu. Dönüşüm geçiren alışveriş merkezleri oldu. Son birkaç senede kredilerini ödeme konusunda biraz kolaylık sağlandı. Dövizin daha stabil gitmesiyle beraber. Zaten alışveriş merkezi yatırımlarının olmamasının en büyük sebeplerinden birisi bu. Ama daha dikkatli geçirilmesi gerekir diye düşünüyorum. Yatırımlar da çok fazla, yani 10 tane alışveriş merkezi öngörüyoruz. Devam eden inşaatı devam eden, pardon 5 civarında 5 alışveriş merkezi açılacak 2025 itibariyle. Bu da geçmişte inşaatları devam eden alışveriş merkezleri. Çok düşük düzeyde bu alışveriş merkezlerinin sayısı. İleride umarım eğer finansman imkanlarının sağlanması, mevzuat ortamında geliştirilmesiyle beraber daha fazla yatırım öngörebiliriz.
Şu anda Türkiye'de kaç tane AVM var Nuri Bey?
447 tane alışveriş merkezi var. Yaklaşık 14 milyon metrekareli de bunlar faaliyet gösteriyorlar.
Yani bu sene yeni açılacak 5 AVM ile beraber
Yani 14'ün biraz üzerine çıkacak, yaklaşık 250-300 bin metrekare ek bir alışveriş merkezi metrekaresi gelecek.
şimdi dediniz ki bunların daha da artması lazım. Dolayısıyla şunu da sormak istiyorum. Yeni AVM yatırımları için şu anda uygun ortam var mı?
Uygun ortam yok çünkü yatırımcılar şunu bekliyor, öngörülebilir bir ekonomik düzenin olmasını çok doğal olarak bekliyor. Enflasyonun düşmesi gerekiyor. Bir de çok doğal olarak mevzuattaki bazı değişiklikler yatırımcılar açısından çok önemli. Özellikle ticari gayrimenkul kira rejiminin konut kira rejiminden ayrılması ve gelişmiş ülkelerdeki standartların Türkiye'ye getirilmesi bir tek alışveriş merkezlerinde değil, aynı zamanda ticari gayrimenkulün diğer unsurlarında yatırımı hızlandırabilir.
Şimdi buralar tabii istihdam deposu aynı zamanda da. Genel olarak baktığımız zaman Türkiye'deki bu kadar AVM'de istihdam hangi rakamlara geldi Nuri Bey?
Alışveriş merkezleri doğrudan 600 bin, dolaylı olarak yaklaşık 2,1 milyon kişiye istihdam sağlıyor. Her bir alışveriş merkezi de yaklaşık 1500 ile 2000 kişi arasında bir istihdam sağlıyor. Yani buralar aslında bacasız fabrikalar diyebiliriz. Bunların devam etmesi lazım ama mevzuattaki değişiklikler bu anlamda çok kıymetli.
Şimdi konuşmanızda dediniz ki bu AVM'lerin birçoğu Marmara bölgesinde, özellikle İstanbul'da konumlandırılmış vaziyette. Dolayısıyla detayı biraz anlatır mısınız?
Yaklaşık alışveriş merkezlerinin %34'ü İstanbul'da konumlanmış durumda. Bu tabii şunu gösteriyor. Özellikle İstanbul'daki satın alma gücünün yüksek olması, alışverişin ön plana çıkması, turizm tarafından pozitif olarak etkilenmesi tabii ki alışveriş merkezlerinin bu taraftaki yatırımların artmasına sebep oldu geçmiş 20 yıl içerisinde. Ama son 3-5 yıla baktığımızda bu yatırımların Anadolu'ya daha fazla yayıldığını da net olarak görebiliriz. Şu anda 14 tane alışveriş merkezi olmayan şehrimiz var. Buradaki ekonomik gelişmelerin tamamlanmasıyla beraber ve dediğim mevzuattaki gelişmelerle beraber birkaç tanesine daha alışveriş merkezi görme şansımız var.
Peki, çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet Ece, sözü tekrar sana bırakıyorum.
Evet Burak, sana ve AYD Başkanı Nuri Şapkacı'ya biz de çok teşekkür ediyoruz ve 30 dakikayı böylelikle noktalıyoruz. Saatlerimiz 13.30'u gösterdiğinde seans ortasında birlikteyiz efendim.